Evet arkadaşlar, annem havuza girdi.
Ve havuzda video çekiyoruz. Umarım kamerayı suya düşürmem. Bir de bu açıdan çekelim dedik.
Anne bak anne. Bak.
Bak ne getirdim Elif.
Anne.
Evet, Elif Sinem yüzmeyi öğrenmiş bulunmakta. Bak Elif Sinem ne var burada? Barbie. Deniz kızı Barbie nerede? Bak Elif deniz. Bak bak bak. Hoppa. Al birlikte yüzün hadi.
Bu benimki.
Bu da benimki, ver.
Sen onu seçmiştin, ben de bunu seçtim.
Mavi olan da benimki. Merhaba Pembiş. Bak.
Merhaba Maviş.
Bak havuz benim gibi masmavi.
Benim gibi Elif Sinem de pembe.
Elif Sinem de masmavi. Aynı bana benzemişsin Elif. Pembe mavi.
Hayır.
Aynı benim gibi senin mayonda.
Ben buna benzedim.
Ay gel bir öpeyim seni. Çok güzeliz ya. Hoppa.
Yüzeceğim.
Hadi yüzelim. Elif Sinem. Deniz kızları sırt üstü yattı. Bunlar yüzmeyi bilmiyor. Yüzmeyi öğretmen lazım bunlara. Şöyle dalmaları lazım. Aa, ne yapıyorsunuz ya? Boğuluyordum az kalsın. Şu diğer Barbie'lere de bakalım.
Ben
Aa, bu mayolu Barbie çok güzelmiş Elif.
tek elimle yüzdüremem ki.
Mayolu Barbie de yüzsün şöyle. Bunlara bir simit yapsaydık anneciğim ya.
Al simit.
Böyle yüzerlerdi ne güzel.
Baba abi gelin mi? Tut ama beni alttan.
Oh, havuz keyfi çok güzelmiş Elif. Bizi getirdiğin için teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Dur hepsini atma sırayla, bekle Elif.
Baba beni tutan alttan.
Hadi sen güneşlen biraz.
Tut beni alttan.
Şimdi sıra geldi bu mayolu Barbie'ye. Bu da flamingolu mayosuyla çok şık görünüyor. Oh Elif Sinem, benim saçlarım da gayet ıslanmaya müsait bak.
Ama seninki bak böyle.
Oh, ben de yüzmeyi biliyorum. Bu deniz kızları yüzmeyi nasıl bilmez ya? Hayret doğrusu.
Koy şunları. Hadi bak şimdi.
Getir bakalım, bir tane daha var. Evet, deniz kızı kostümümüz var ama yüzmeyi bilmiyoruz. Ne var bunda? Çok mu komik?
Çok.
<laughs> Öpecektim ya. <laughs> Ver. Aa, deniz kızları boğuluyor Elif. Kurtar deniz kızlarını.
Şimdi şöyle öreceksiniz.
Şu mavili benimki. Aa Elif Sinem, aa, çok kötü durumdayım. Aa, niye ısırıyorsun elimi şaşkın?
Çünkü sen de benim kafalı ağzıma soktun.
<laughs> Öpücük. Evet arkadaşlar. <laughs> Elif. Ay ben de seni öpeceğim. Anneciğim ya. Bu deniz kızları yüzmeyi bilmiyormuş, öğretsene.
Olur. O tut bana.
Hop bak buna ben öğreteyim, sen de onu öğret bak.
Hop.
Hop bak böyle dalacaksınız kızlar, bakın böyle hop.
Anne boğuldu.
Boğuldu mu? Aa, Pembiş neredesin? Pembiş. Pembiş, Elif Sinem Pembiş'i kurtarsan ona.
Ya kurtaramam, en alta gitti.
Bak annem bana ne güzel öğretiyor. Sen niye öğretemiyorsun?
Ay!
Pembiş boğuldu Pembiş.
Maviş, Maviş çok kötüydüm. Maviş kurtar beni. Ay, of, tamam. Geliyorum Pembiş, geliyorum.
Hadi bak şöyle. Ho.
Ya bırak beni ya, istemiyorum yüzmeyi falan istemiyorum ya.
Ah.
Oh, Elif Sinem'in annesi beni aldığın için teşekkür ederim. Elif Sinem'in.
Mavi mi oldu?
Ay inanmıyorum, mavişim aldı şimdi de o. Getir mavişi. Ver ikisini de annen tutsun.
Ya birisini bana verin.
Ver.
Bu pembe benim.
İkimizi de annen tutacak. Ya ikimizi de annen tutacak.
Hadi yüzelim.
Hay şu halime bak. Elif Sinem'in eline geçince bu hale geliyoruz ya. Of.
Canım benim.
Hoppa. Bak düzelttim ben, gördün mü? Teşekkür ederim Elif Sinem'in annesi. Ay şu ben güneşleneceğim birazcık. Pembiş gel, şu mayolu kızlar yüzsün azıcık da.
Hop.
Hadi bakalım. Aa, burada bir mayolu kız daha varmış Elif. Ay bu da çok güzelmiş. Pembiş pembiş mayosuyla.
Gel sana da yüzmeyi öğretelim.
Bak bunun maviymiş, yeşilmiş mayosu. Şöyle ikisini de alalım. Aa, bu kızlar tam tatil kızı.
<laughs>
Ay yüzmek çok eğlenceli.
Üçünü de bana ver.
Elif ne yapıyorsun? Rahat bırak bizi.
Ver şunu.
Ver şunu ya.
Hadi. Hoppa.
Oh, çok güzel, yüzmek çok eğlenceli. Bak Elif Sinem. Bak Elif Sinem, ben yüzmeyi biliyorum. Bak sırt üstü yüzüyorum. Çok güzel.
Bunlar da yüzüyor.
Ay benim arkadaşlarım ve ben biz çok severiz yazın böyle havuzda denizde yüzmeyi.
Ben de yazın denizde yüzmeyi çok severim. Bak yüzmeyi.
Kız Pembiş görüyor musun? Bize hava atıyorlar.
Bak yüzmeyi bile öğrendim.
Oo. Aa, Elif Sinem de deniz kızı gibi yüzüyor. Öğrenmiş kızlar, görüyor musunuz? Evet gördüm, çok güzel yüzüyor. Aferin Elif Sinem, sana alkış. Hı. Ay çok keyifli, şu sıcak havada serin sularda pek güzel oluyor.
Gel buraya.
Al bakalım. Hadi Elif Sinem birlikte yüzelim. Bizi suyun içine sokma ya.
Hadi atlayalım.
Aa, saçım yüzüme geldi. Biz ne yapacağız şimdi Elif Sinem? O kızlar aldı gitti. Biz de ikimiz el ele tutuşup yüzeceğiz mecbur Maviş. Hadi bakalım. Tut bakalım ben de. Tuttum. 1, 2, aa, yine geldi. Hadi bir cesaret. 1, 2, bak yüzgeçlerimiz suyun içinde. 1, 2. Elif Sinem sakın bize dokunma, tamam mı?
Tamam. Ben zaten bununla ineyim hadi.
1, 2. Hoppa. Oh, böyle iyiymiş ya.
Hadi siz de. Hadi siz de yapalım.
Hadi hep birlikte yapalım.
1, 2, hadi yüzelim.
Hoppa. Ay o kızlar bize yüzmeyi öğretse bari, ne dersin Pembiş?
Hayır ben bilmiyorum yüzmeyi.
Ay öğrendik yavaş yavaş, baksana. Hadi biz de şöyle sırt üstü yüzelim. Hadi yüzelim sırt üstü.
Hadi sarılalım.
Yok ya sarılma, bırak. Ay ben öğrendim yüzmeyi Pembiş, bak sırt üstü yüzüyorum.
Bak ben de yüzüyorum. Bak ben de yüzüyorum.
Ay çok güzel öğrendik. Diğer kızlar siz de gelin hadi.
Bak ben de yüzüyorum. Bak ben de yüzüyorum.
Ha, diğer kızlar da gelsin.
Baba beni de yapsın. Bak ben de yapıyorum.
Aa, bak hepsi yüzüyor artık.
Bakın ben de yapıyorum.
Ah Elif Sinem.
Elif Sinem yan dönsün şöyle.
Şöyle ya. Hadi yap. Şey. Dizinden düşme ya.
Hadi Elif Sinem sen de bizim gibi sırt üstü yüzsene. Hadi görelim. Bakalım Elif Sinem yüzebiliyor mu? Aa, öğrenmiş Elif Sinem.
Bak öyle taklidi bile yapıyorum.
Aa, şaşkın kız, o nasıl bir şey öyle ya? Yapma, korkunç görünüyor.
Bak siz de yapabiliyorsunuz.
Ay ben de yaptım bak.
Bak ben ne yaptım bak.
Ay, ay boğuluyorum, boğuluyorum Elif. Çevir, çevir beni. Şaşkın kızlar ne yapıyorsunuz ya? Çok komiksiniz. <laughs> Ya öyle taklidi de nedir? Saçmalamayın. Hadi normal yüzelim.
Hadi.
Hoppa. Hoppa. Ay Elif'le maviş maviş mayolarımız da aynı. Vallahi Elif Sinem sizi bilmem ama benimle aynı olmuş kızlar. Deniz kızı mayosuyla şahane görünüyor. Oh şöyle güzel güzel. Kız! Kız şu kız boğulmuş mu şu? Aa, kızlar şu boğulmuş mu? Ne yapıyorum? Ölü taklidi yapıyorum derken boğulmuş. Elif Sinem kurtar. Elif kurtar. Aa bu boğulmuş. Kurtar, koş koş koş. Aa, boğulmuş mu? Çıkar kenara. Ay hemen onu karnına bas. Çıkarsın ağzındaki suyu. Ah, geldi mi kendine? Ha, geldi mi? Ay geri suya atladı şaşkın.
Ya yüzmek istiyorum ya ben.
Ölü taklidi yaparken ölüyordum Elif Sinem, kurtardığı için teşekkür ederim. Ben birazcık kenarda duracağım. Aa bu şaşkın kız ne yapıyor böyle ya? Ölü taklidi de neymiş ya? Aa öyle şey mi olur? Hadi yüzelim.
Kızlar.
Gel kız.
Kızlar herkes buraya baksın.
Merhaba deniz kızı, çok güzel görünüyor kostümün. Teşekkür ederim.
Kızlar.
Senin de mayon harika görünüyor.
Kızlar herkes buraya baksın.
Aa Elif Sinem bize sesleniyor. Elif Sinem bize sesleniyor. Aa, çok güzel atladı. Hadi biz de atlayalım. Önce kenara çıkalım. Hadi atlıyoruz Elif Sinem gibi. Hop.
Buraya götüreyim.
1, 2, hoppa. <laughs>
Ne güzel atladı öyle.
Hadi sıra bende. Ya sen boğulmamış mıydın ya? Olmaz, ben de atlayacağım. 1, 2, hoppa.
Aa öteki deniz kızlar. Aa boğulmuşlar çekin.
<laughs> Kim boğulmuş? Bunlar yok kız, bunlar keyif yapıyor köşede. Şaşkınlar. Onlar orada dedikodu yapıyor. Fark ettin mi ki Pembiş?
Hadi atlayın siz de.
Ay ben de atlayacağım. Elif Sinem'in atlaması çok güzeldi. Ben de yapacağım. Pembiş hadi sen de gel. 1, 2, hoppa. Ay Elif çok eğlenceliymiş. Ben de deneyeceğim. Ben de deneyeceğim.
Baba tutsana beni.
Hadi. 1, 2, hoppa.
Baba.
Aa, boğuluyorum Elif.
Baba tut.
Kurtuldum. Ay ben burada güneşleneceğim kızlar. Bakın ben birazcık yandım. Biraz daha yanayım.
Bir.
Aa Elif Sinem ya ne yapıyorsun? Ben güneşlenecektim. Rahat bırak beni lütfen. <laughs>
Merhaba.
Elif, Barbie'lerle oynamak güzel mi?
Evet.
Hadi ben atlamaya gidiyorum.
Aa, Elif Sinem atlamaya gidiyor kızlar. Hadi biz de gidelim atlamaya. Ay bu boğulacak, şunu çevirelim. Ay saçından tutup çevirelim. <laughs> Vıy.
Dur da atlatayım ben bunu.
Herkes buraya.
Elif Sinem. Elif Sinem atlayacak arkadaşlar. Hadi seyredelim. Sonra biz de atlayalım. Hadi Elif Sinem atla. İzliyoruz seni.
Atla.
Atla, atla, atla. Hoppa. Sıra bizde kızlar hadi. 1, 2, hoppa. <laughs> Ay Elif çok eğlenceli.
Baba tutacaksın değil mi beni?
Elif Sinem.
Diyorum blok.
Biz bir daha böyle yüzelim, tamam mı?
Tamam. Bak anne. Diyorum blok.
Cumhurlu, cırımlı ne oluyor
Curumlop.
Diyorum blok.
kızım?
<laughs> Elif Sinem o ne anneciğim?
Cırımlı.
Çekil bir daha yüzeyim.
Ha şu, hadi şu kavruk biraz daha kavrulsun güneşte. Çekelim. Ha, şu kızlar da yüzdü, yoruldu, yeter bu kadar. Hadi geçin bakayım kenara güneşlenmeye.
Bakın.
Oh harika.
Herkes buraya bakın.
Aa, kızlardan biri eksik. Kızlardan biri eksik. Aa, boğulmuş. Kızlardan biri. Aa, boğuluyorum. Elif Sinem boğuluyorum. Kurt. Ay Elif Sinem ah.
Herkes buraya baksın.
Hadi bakalım.
Herkes.
Bakıyoruz bakıyoruz.
Siz de bakın.
Hoppa. Ay çok güzel atladı ya. Biz de mi atlasak? Ben atlayacağım. Ben dayanamıyorum, atlayacağım. Elif Sinem çok güzel atladı. Hoppa. Azıcık da ben yüzeyim. O da ne? Elif Sinem babam nasıl atladı öyle ya?
Hayır.
Ay kenara vuruyor bizi. <laughs> Ay duvara çarptım ya. Ha bu şaşkın baba nasıl atlıyor böyle, duvara çarptık resmen ya, baksana.
Baba tut beni.
Elif. Evet bu kadar yeter Barbie'lerle oyun.
Tutmadı.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Abone olmayı, zilini basmayı, like atmayı, hepinize hoşçakalın diyorum.
Bakın şimdi Murat dur dur dur. Dur biraz elimi yukarı kaldırsana bak, benziyor mu benzemiyor mu bak. Benziyor mu arkadaşlar, söyleyin, kaldır Elif'i. Aynı oldu bak, mayolar aynı, aynı mayolar aynı.
Değil.
Kız beni niye itiyorsun spa, hadi.